Stok Kart palet. Burada palet oluşturma işlemini yapacağız. Palet kodu, açıklaması, versiyon, no ve alt tarafta daha önceden oluşturduğumuz renk arşivinden seçtiğimiz renklerimizi paletimize ekleyebiliriz. P001 ve palet 1 diye bir test paleti oluşturalım. Versiyon numarası 1 olsun. Burada gördüğümüz 6 tane renk daha önceden oluşturduğumuz. Ekle butonuyla paletimize ekleyebiliriz ve seçtiğimiz sıraya göre ekleyecektir. Burada sıra önemli. Ve yeşilden iki defa ekleyeceksem önce ekle deyip daha sonra tekrar seçmem gerekecek. Kırmızıdan da seçelim. Burada yanlış eklediysem birini silebilirim ve sırası kayacak öyle. Eğer araya bir ekleme yapacaksam mesela 5 nolu rengim siyah değil. Onun ve altındaki bütün renkleri silmem lazım. Şöyle kırmızı sonda olsun. Ekleyelim. 8 renk eklendi. Kaydet dedim. Başarılı bir kayıt yaptı. Paletimizi eğer bir yerde kullanmadıysak silebiliriz. Sil butonuyla ya da detaylarını görebiliriz. Liste kısmında da yapabildiklerimiz bu kadar.